Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hamur kızartacağım. Tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yarım paket yaş mayam var. üç su bardağı ılık su üzerine alıyorum. Ev halkına göre değiştirebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Şöyle ben bir mayamı önce eriteyim. Ev halkına göre dediğim gibi değiştirebilirsiniz ama yağ çekmeyen böyle çok lezzetli bir hamur yapacağım. Biraz unumu üzerine alacağım. Mayamı iyice erittim. İki buçuk tatlı kaşığı tuzumu yoğuruyorum. Sert bir hamur olmayacak. Böyle bir poğaça hamuru gibi bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz hiç pütür kalmayacak şekilde yoğurduk. Bak şöyle yumuşak bir hamur. Şimdi üzerine kapatıyorum. İyice sofra bezleriyle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Bayağı bir leğenim doldu gibi. Şimdi artık yapımına geçebiliriz. Ellerimi şöyle bolca yağlıyorum. Bakın enfes oldu. Şöyle bir tepsime alacağım. Hafif altını yağlıyorum. Hem daha kolay oluyor. Hamurlarımdan istediğim boyda şöyle koparıyorum. Yağımı da koydum. Yağım ısınıyor bu arada. Şöyle yağlı yağlı kolay açılıyor. Şimdi açıp kızartmaya geçeceğim. Evet, şöyle bolca, ben bol yağda kızartıyorum. Arkadaşlar yağımı iyice ısıttım. Bol yağda olduğu zaman hem yağ çekmiyor hem hamurunuzun içi hamur kalmıyor. Ve eşit derecede her yanı çok güzel kızarıyor. Şöyle aldığı kadar koyuyorum.
İlk hamur her zaman çok kabarmaz ama bakın çok güzel kabardı. Tepsimin altına da bu arada peçete koydum. Kalan yağlarını da iyice çeksin. Bir tarafını iyice kızarttıktan sonra çevirdim. Videolarımı izleyenler bilir. Ben her şeyi böyle pişmiş kızarık severim. İyice kızardı. Şöyle alıyorum. En doğal kızartma şekli bu hamur. Hiç valla şekilli olmasına gerek yok. Böyle kızart. Şahane kabarıyor. Yağım da hala gördüğünüz gibi aynı. Hamurlarımı bitirdim. Bakın şöyle kocaman bir tepsi dolu dolu. Şöyle çıtırtısını duyuyorsunuz. İçleri pişmiş. Şahane bir hamur. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.